Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gün batımı resmi yapacağız. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Bir tane bir T L ya da yuvarlak başka bir şey. Bir tane kurşun kalem, pastel boyalar, A dört kağıdı ve peçete arkadaşlar, kutuda olmak zorunda değil. İlk önce pastel boyalarımızın renklerini sayalım. Turuncu, kırmızı ve sarı arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bir T L'mizi ya da yuvarlak başka bir şeyi kağıdımızın en ortasına koyuyoruz arkadaşlar. Bu bizim güneşimiz olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en ortada ve sarıyla bir T L'nin etrafını çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir T L'mizin etrafını çizdik ve böyle bir yuvarlak oldu. Şimdi sarıyla arkadaşlar güneşin etrafını boyamaya başlıyoruz. Hafifçe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarıyla işimiz şimdilik bu kadar. Bu kenarları boyamıyoruz arkadaşlar. Şimdi onları boyayacağız, sarıyla değil. Şimdi turuncuyla kenarları boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Yana doğru, doğru boyayın. Daha güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turuncuları da kenara böyle, kenarlara böyle boyadık. Ee, şimdi turuncuyla da işimiz bu kadar. Şimdi kırmızıyla turuncuların üzerinden hafifçe geçeceğiz arkadaşlar. Turuncular gözükecek şekilde boyayacağız kırmızıyı arkadaşlar. Bu şekilde. Çok hiç bastırmadan neredeyse. Evet arkadaşlar, kırmızıyı böyle boyadık. Kırmızıyla işimiz bu kadar. Şimdi turuncuyla gene kırmızının arasından, aralarından geçiyoruz arkadaşlar. Ve hafif sarılılıklara da ekliyoruz arkadaşlar. Böyle ekliyoruz arkadaşlar. Hafif hafif, hiç bastırmadan arkadaşlar. Şimdi sarıyla arkadaşlar kırmızıların üzerine yapacağız arkadaşlar sarıları. Yani üzerinden geçeceğiz ve buradan da tekrar üzerinden geçeceğiz arkadaşlar sarıyla. Evet arkadaşlar, kırmızıyla ve turuncunun arasından sarıyla geçince gözükmüyor tam ama yayınca gözükecek. Ve sarılarla bu sarıların üzerinden, üzerinden de geçtik biraz. Şimdi peçetemizle arkadaşlar peçetemizi katlıyoruz. İstediğiniz şekilde katlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ben şimdi katlıyorum. Evet arkadaşlar, ben peçetemi kare şeklinde katladım. Ve şimdi peçeteyi sürterek arkadaşlar resmimize yayıyoruz. Her tarafını, kırmızılıkları da sarılı, sarılıkları da her yere sürterek arkadaşlar yayıyoruz. Evet arkadaşlar, resmimizi yaydığımızda böyle oluyor. Şimdi resmimizi yaydıysak şimdi kuş çizeceğiz arkadaşlar. İlk önce güneşin içine arkadaşlar. İlk önce gagasını çizeceğiz arkadaşlar kuşumuzun. Şöyle yine üçgen arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve sonra buradan bir yuvarlak çiziyoruz. Aşağı kadar indirmiyoruz. Sonra diğer ucundan da yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra buradan biraz daha yaklaştırıyoruz. Ve kuyruk, kuyruğu için bir tane çizgi. Öbür taraftan da arkadaşlar bir tane çizgi çekiyoruz. Ve böyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunları, bunu boyayacağız ama önce ikinci kuşumuzu da çizelim. Ona da bir tane gaga arkadaşlar. İkinci kuşumuzu da aynı yöntemle çizeceğimiz için arkadaşlar ben yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci kuşumuzu da çizdik. Şimdi bunları ayak yapacağız. Şöyle bir tane çizgi. Arkadaşlar iki tane. Diğer yanına da arkadaşlar bir tane. Onları kalınlaştırın arkadaşlar. Ben de kalınlaştıracağım. Evet arkadaşlar, iki tane kuşumuzu çizdik. Şimdi bunları boyayacağız arkadaşlar. Ben boyayıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı boşluk kalmayacak şekilde boyadık. Şimdi bunların altına ağaç çizeceğiz arkadaşlar. Şuradan bir yerden başlayarak şöyle giderek arkadaşlar böyle bir çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Ben yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, çizgimiz buradan başlayarak böyle yukarıya doğru gidiyor. Eğik bir çizgi arkadaşlar. Şimdi bu taraftan yukarıya düz bir çizgi çekiyoruz. Çok uzun olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle çok uzun olmayan bir çizgi çektik. Şimdi şu kırmızılı yerden başlayarak buraya kadar getiriyoruz arkadaşlar çizgimizi. Evet arkadaşlar, çizgimiz böyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan şöyle bir yanına doğru çizgi. Ve buradan da aynı şekilde arkadaşlar çıkartıyoruz çizgilerimizi. Ve bu şekilde arkadaşlar çizgilerimizi birleştiriyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra buraya da bir tane dal yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu bizim dalımız. Şunları biraz kalın, kalınlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çizgilerimizi kalınlaştırdık. Şimdi buradan da bir tane ben dal yapacağım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle uzatıyoruz. Şuradan da uzattık. Evet arkadaşlar, buna benzer bir dal. Şimdi bunu da kalınlaştıracağız. Evet arkadaşlar, bu çizgimizi de kalınlaştırdık. Şimdi bu çizgimiz vardı. Buradan başlayarak bu çizgimize kadar bir tane çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çizginin tam yanına gelmeyecek şekilde böyle bir çizgi çektik. Çünkü buradan bir tane dal çıkaracağız arkadaşlar. Ben çizip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu turunculuğa kadar uzattık. Ondan sonra şöyle tekrardan çiziyoruz. Bunların aynısını ben size kalınlaştırıp göstereceğim arkadaşlar. Çünkü şimdi tam net gözükmüyor. Evet arkadaşlar, böyle bir dal yaptık. Şimdi şuradan alarak bir tane daha dal çek, dal yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben o dalın çizgisini çektim. Ben o dalı şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir de şu şekilde çaprazlamasına ve buradan birleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonra bunun içini boyayacağız arkadaşlar. Bu çizgimizi de kalınlaştıralım. Evet arkadaşlar, ben dalı böyle yaptım. Şimdi şuradaki çizgiden alıp bir tane daha dal yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dalı bu şekilde yaptım. Şimdi buranın bir yerinden alıp böyle arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde çizmeyeceğim. Sadece böyle bir çizgi olacak. Kalın bir çizgi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dalı da boyadım. Boyadık. Ondan sonra şuradan da bir tane çizgi alıp onu da netleştiriyoruz. Ve ben bu şekilde yapacağım onu. Ve size sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o dalı, bu dalı da netleştirdik. Ondan sonra buradan alıp şuna götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunların hepsini boyayacağız arkadaşlar. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan itibaren Böyle giderekten arkadaşlar her hepsini boyayacağız arkadaşlar. Ve ben size boyadığımızda göstereceğim. Evet arkadaşlar, ağacımızı boyadığımızda böyle oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen bana abone olun ve videomu beğendiyseniz lütfen videomu likelayın arkadaşlar. Hoşçakalın.